Cansu'nun e, aylarca otosanayide tutulduğu dediği orada çalışan Volkan'la Barış canlı yayındalar. Onları bir gösterelim. Birazdan orasını göstereceğim sizlere. Volkan merhaba, Barış merhaba.
Merhaba.
Selamlar. Şimdi buradan gittikten sonra bir yasaklı madde ticaretinden dolayı bir gözaltına alınıp sonra serbest bırakılmışsınız galiba. Ee, yani öyle bir öyle bir bilgi geldi.
Evet.
Neyse o bizim konumuzla bağlantılı değil ama e, şu iddialar var hakkınızda. Aylarca sizin bulunduğunuz, çalıştığınız o otosanayideki dükkanda, kaportacı dükkanında orada tutulduğu ile ilgili, aylarca tutulduğu ile ilgili iddialar var. Biz orasını çektik. Ezgi geldi, muhabirimiz sağ olsun. Güzel de bir çekim yapmış. Eline sağlık kameraman arkadaşında. Orayı birazdan göstereceğim ama ben Cansu'nun fotoğraflarını bir kez daha ekranda göstermek istiyorum. Ve e, biz Ödemiş Emniyetiyle de konuşuyoruz. Onlarla bilgileri paylaşıyoruz. Onlar da şunu söylüyorlar. Eğer Cansu, çünkü Cansu'nun hala Volkan'ın yanında olduğu ile ilgili iddialar da vardı. Siz de öyle söylediniz. Evet. Annesi Sabriye, babası işte Mustafa. E, ama e, yani orada mı tutuluyor? Emniyet diyor ki Ödemiş'te olsaydı biz bulurduk çoktan diyor.
Bence de.
Yani Ödemiş'ten ayrılıp başka bir yere gitmiş ol, olma ihtimalinden bahsediliyor. Evli bir sevgilisinin olduğundan bahsediliyor. En son anne, anneannesi Elveda Hanım'a söylediği e, kaçacağım ve kimse beni bulamayacak demesi ne anlama geliyor? Bulamayacak deyip Allah korusun hayatına son vermek gibi bir şey inşallah aklından geçmiyordur. İnşallah kızım aklındasındır. Yani şey inşallah böyle bir şey yapmazsın. E, şimdi ben e, fotoğrafını göstereceğim Cansu'nun. Sevgili Türkiye'deki vatandaşlarımıza, bütün illerimize sesleniyorum. Vazgeçme izleyicilerine sesleniyorum. Lütfen Cansu'yu bir yerde gördüyseniz, ki bu yayınlardan sonra bir yere kendini kapatmış olma ihtimali çok güçlü gibi de duruyor. Ama ya insanın aklını yani yirmi gün oldu. yirmi gündür.
Eğer zorla bir yerde tutulmuyorsa Didem Hanım mutlaka birisi bizi arar.
Evet ya bir yerde rehin olarak mı tutuluyor ya da evli sevgilisi onu dışarı mı çıkartmıyor?
Yani olabilir, olabilir.
Çünkü komşusu Makbule Hanım da söyledi. Evli bir sevgilisiyle beraber, hatta o evli sevgilisi de Mustafa Bey'in arkadaşıymış. Ve ailenin bundan hiç haberi yok.
Hiç haberimiz yok.
Komşularının haberi var ama sizin haberiniz yok. Ben de buna inanmıyorum.
Şöyle bir...
Mak bir dakika, Makbule'nin bildiği bir şey. Makbule'nin siz arası iyi. Makbule gelip bunu size söylemeyecek mi sence?
Hayır, söylemedi.
Ben inanmıyorum. Özür dilerim Sabriyeciğim.
Söylemedi.
Kesin inanmıyorum.
Yok, Makbule'den öyle duymadım.
Yani Makbule gelecek diyecek ki hem Mustafa'nın da arkadaşı olacak. O kadar da ya, ya sizi destekleyen biri Makbule Hanım. E, Makbule Hanım kızı, kızıyla da çok samimi, sıkı fıkılar, dostlar.
Tamam. Hı hı, konuşuyoruz.
Böyle bir şey senin, senin çocuğun bir yerde evli bir erkek tarafından tutulacak.
Hiç haberimiz yok.
Sen de buna hiç haberin yok. Ben de buna inanmıyorum. Ama Cansu'nun görüntülerini bir ekranlara getireceğim şimdi. Vallahi inanmıyorum. Mümkün değil. Gelsin ekranlara.
Evet, bunlar görüntüler, Cansu'nun görüntüleri. Yani hatta en son bir motora binip bir yere gittiğiyle ilgili iddialar da var. Siz hafta sonu, ya ben Mustafa Bey'e soruyorum.
Şöyle bir şey.
Mustafa Bey, sizin arkadaşınız kim, bunu buldunuz mu ya? Kızınızın evli hala bulamadınız mı yani?
Vallahi araştırıyorum Didem Hanım. Bir türlü bir türlü bulamadım.
Ya belki babaya söylenmemiş olabilir bu iddia.
Bütün
Makbule Hanım belki size gelip, yani insan bunu babaya söyleyemez. Yani senin...
şimdi bütün çevremdeki insanları soruşturuyorum, araştırıyorum böyle.
E...
Ama böyle bir iddia hiç kimse bilmiyor.
Allah Allah ya. Şimdi Volkan'a bir gidelim. Sabriciğim ne diyeceksin?
Şöyle bir şey, o motor şeyi nasıl oldu? Ben dedi Ceren ablama gideceğim dedi, oturacağım dedi. Tamam dedim, Ceren ablana git, balkondan Ceren abla seksensin. Ben kapının içine çıktım, Sabri abla geldi dedi. Eve gidecekmiş. Sabri abla dedi Cansu'yu gönderim önüne çık bizim çevremizde.
Hı.
Çıktı. Ceren dedim gelmedi ki dedim. Sabri abla dedi kaçtı dedi. Motora bindi kaçtı dedi. O
İşte motora bindiği kişi kim yani?
Kim? Kim yani o motoru?
bilmiyoruz.
Hiç oralarda kamera yok mu ya?
Bu olay ne zaman oldu?
Bu ağır yasaklarda oldu.
Evet.
Ben gidiyordum karakola.
Ay çocuk sürekli kaçmış.
Karak polis dedi ki abla gitme dedi. Yasak var dedi.
Şimdi Volkan'a sorularım var ama Elveda Hanım, şimdi ben kaçacağım ama kimsenin bulamayacak beni, kimse bulamayacak.
Ayağıma kar- polisler geldi.
Ne demek anneannesi ya?
Çünkü ben hep baskıdayım diyordu yani. Hep bağırıyorlar bana. Ben böyle olmak istemiyorum diyordu yani.
Kız
Kendisi. Hatta benim evde bile yani şikayet ediyordu. Bana geldiğinde bile. Bu görünen fotoğraflar benim evde yani çekilenler.
kim, annesini mi şikayet ediyordu?
Annesini ve babasını ikisini de yani. Ben hep baskı uyguluyorlar diyordu.
Hiç baskı yok üstünde.
Hep öyle diyordu yani.
Vallahi bas.
Ama şöyle bir şey, madde kullandığı için adli yurda da şikayet etmiş Cansu. Yurttan da konuştuk. Yurt dedi evinizi bakmaya geleceğim dedi. Buyurun bakın dedim. Odaları gösterdim. Şey yaptım. Cansu dedi neden yalan söyledin dedi.
Bir şey söyleyeceğim. Yani biz bazen böyle şey Sabriye Hanım'ı böyle suçluyoruz ya. Sabriye Hanım küçükken menenjit hastalığı geçirmiş.
Evet evet rahatsız oldu
Evet.
Bir rahatsızlık
yani, evet.
Evet.
geçirmişsiniz küçükken. O yüzden duygularınızı söyle, belir, yani duygularınızı gö duygularınızı göstermekte zorlanıyormuşsunuz, öyle mi?
Yok ben duygularımdan değil de şöyle bir şey.
Konuşmasında duygusunu göster. Bana karşı da aynı yani duyguları.
Şöyle bir şey. Üstüme geldiği zaman sinirleniyorum.
Çocuklarına da aynı, bana da aynı.
Çünkü ben bilmediğim şeyler böyle çıktığı zaman
Ufak bir şeyde bağırıp çağırıyor yani.
Ha.
O zaman çocuklar etkileniyor
böyle çıktığı zaman
Bir dakika.
yani.
Nasıl?
böyle çıktığı zaman ben sinirleniyorum. Bilmediğim şeyler çıktığı zaman ortaya temelde sinirleniyorum.
Ama bazı şeyler aslında biliyormuşsun da anlatmıyorsun mesela bize.
Hayır ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ama biz sana ilk geldiğinde bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum dedin. Çocuğun Temmuz ayında işte birinin yanına gittiğini bize, Volkanların yanına gittiğini o zaman söyledin.
Ben de orada karakolda öğrendim. Ben başka zaman hiç o Volkan'a da sorabilirsiniz.
Ay Sabriye.
Ben orada gördüm bunları.
Ya ama şimdi karakolda bile öğrensen sonuçta buraya geldiğinizde oturduğunuzda bunu biliyordunuz. Bizimle neden paylaşmadınız bunu?
Aklıma gelmedi.
Peki aklına mı gelmedi? Yoksa bazı şeyleri konuşunca bir şeyler ortaya çıkar diye mi korkuyorsun?
Yok yok çıksın, hiçbir şey sakladım yok.
Şimdi Volkan, Volkan yedi ay boyunca orada tutulduğu ile ilgili telefonda ihbarda bulunan kişi şu anda telefonlarını açmıyormuş. Özden arkadaşımız, koordinatörümüz arıyor kendisini. Şimdi oraya geldiğinde çocuklar ne kadar kaldı? Niye sizin yanınıza geldi de başka arkadaşlarının yanına gitmedi?
Didem abla bizim oraya gelmiş olsun dükkana en, en az
Hı. Seste problem var arkadaşlar. Bir daha söyler misin Volkan? Anlamadım. Mikrofonu sadece...
benim orada benim orada e, öyle üç ay beş ay kalmış olsa benim dükkana günde on beş yirmi tane müşterim geliyor.
Ha, söyle tamam. Yakın konuş mikro.
Hiç mi birisi görmeyecek?
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar insan var. Niye gelip size sığındı ki yani? O kadar insan var. Niye gelip otosanayide bir kaportacıya sığındı? Sizin...
Ablacığım gece bugün işte akşamleyin bu e, Selçuk tarafından gelirken herhalde burada Ödemiş'e geldiğinde birinin yanında kalacaktı.
Heh.
O da sen kaçacaksın başımı belaya sokarsın hesabı yaptı herhalde.
Hı hı.
Onu da kim açıktır? Volkan abim açıktır. O şekilde geliyor.
Şimdi hatta hatta orada e, şimdi kaportacının yanında kalıyor diye, yani Ödemiş'te sizin Volkan senin yanında, yani kaportacı dükkanında değil de senin yanında kaldığı ile ilgili bir telefon ihbarı var mesela şu anda. O telefon ihbarını hemen alalım. Alo, hatta mısınız? Alo. Bir bakar mısınız arkadaşlar? Hatta dediniz o kişiye, Ödemiş'te kaportacının. Ya şu anda evinde sizde kalıyor olabilir mi Volkan? Çünkü annesi de öyle düşünüyor. Sabriye Hanım da öyle düşünüyor.
Bir şey daha soracağım. Ben bunlar karakola gittiğinde neden yalan ifade verdi? Ee, bir ay sonra bunun yanında bulunduğunu sorabilir misiniz?
Önce yalan ifade vermişsin, sonra arkasında senin orada bulunmuş.
Heh, bunu açıklayın.
Volkan.
Ne diye yalan ifade?
Evet, ben...
Ne diye ifade vermiş sana?
Hayır, bir kere lafımı kesme, dinle. Ben karakola gidiyorum. Sizin orada olduğunuzu öğreniyorum. Benim dediğim şey bir ay sonra, iki ay sonra yanınızdan çıkıyor. Neden yalan söylüyorsunuz?
Neymiş?
Ama şunu söyleyeyim, yanınızda bulunursa cezasını çekeceksiniz.
Yalan ifade neymiş? Ne?
Şimdi telefondaki ihbarı bir alalım Volkan.
Yanınızda çıksın inşallah ceza nasıl kesilecek?
Tamam, ya da biliyorsanız nerede olduğunu lütfen söyleyin. Ee, alo hanımefendi, hatta mısınız?
Evet, ha, ismimi söylemek istemiyorum Didem Hanımcığım.
Tamam, ben de isminizi söylemedim galiba.
Ee, ama
Bir dakika, söyledim mi?
Yok,
Özür dilerim,
Hayır,
söylemediniz, söylemedim.
söylemedim.
söylenmedi.
Söyleme ama lütfen e, asla söylemeyeceğim. İsminiz ve telefon numaranız bende saklı ama emniyet isterse emniyete vereceğiz telefonunuzu ve ismini.
yok yok, emniyete de vermeyin.
Tamam, vermeyelim, tamam peki, ama siz bildiğinizi söyleyin.
Ben çünkü başka bir yerden duydum. Ben kendim duymadım. Görmedim, bilmiyorum. Fakat başka şahıstan duyduğuma göre kaportacılar bunun yerini iyi biliyormuş.
Al işte, bunlar saklıyor.
Vol.
Bunlar saklıyor.
Ama bir de şunu söyleyeceğim.
Ha.
Ya anne o kadar çok koşturmuş ki kızının peşinden. Çıkanlar yalanlıyor bazen.
Tamam bu.
Ya bir koşturdu kadın.
Bunlar saklıyor. Bunlardan bitecek bu iş.
Yani Ödemiş'te şu anda.
Çünkü bir ay boyunca bunların yanında saklanıyor. Karakola alınıyor. Bunlar yalan ifade Bunun yanında iki ay sonra mı bir ay sonra mı çıkıyor.
Şimdi bak kaportacıya bir operasyon düzenleniyor. Kızınız oradan bulunuyor ya, dışarı çıkartılıyor.
Evet.
Sonrasında e, tekrar şu anda da onların yanında mı diye düşün.
Hayır bak şöyle bir şey.
Ya onu anladım. Şu anda onların yanında mı?
Onların yanında saklıyorlar.
Volkan sizin yanınızda mı kız şu anda? Ha?
Saklıyorlar.
Volkan?
Saklayacağız. Biz mi saklıyormuşuz?
Siz? Evet evet siz saklıyormuşsunuz kızı.
Ee, nerede ya. Saklayacağım ben? Ben onu saklayacağım da ben niye bunlarda geziniyorum?
Neden iki ay önce yukarıda sakladım neden? Ya yırtık ceketten buldum ben ona, yırtık ceketten.
Ya ben çıkıyorum.
Giyim yoktu üstünde. Ya bir ceket buldum. Onu siz arkanızı giymezsiniz ya. Ben aldım o ceketi, çöp tenekesine attım.
İşkence mi yapmışlar onu mu diyorsun?
Ceket iğrençti ya.
Şimdi o kaldığı yeri biz çektik. Ezgi gitti kameraman arkadaşla. E, orada Volkanlar da onunla beraberdi. Şimdi orada aylarca kalması biraz çok mantıklı görünmüyor gerçekten. Yani gel şimdi çocuk...
Dikkat çeker ama Didem Hanım orada zaten.
Yani dikkat çeker. Ha, üst katta eğer sürekli madde içi madde kullandığı <coughs> sürekli baygın halde yatarsa o başka. Şimdi orası bir şey e, dükkan tamir yapılıyor yani. Bir izleyin siz karar verin. Bakın orada insan aylarca yani saklanabilir mi? Ha, saklanır.
Ben size bir şey diyebilirim.
Bir izleyelim, o görsün izleyicilerim o kaporta dükkanını. Gelsin ekranlara.